Galatasaray'ın 2-0 geriden gelerek Bursaspor'u yendiği maç sonrası A Haber'e konuşan Felipe Melo'yla stüdyodan kendisine selam yollayan Abdürrahim Albayrak arasında yaşananlar uzun süre unutulmayacak. Sarı Kırmızılıların hırçın futbolcusu Abdürrahim Albayrak'a övgüler düzerken kulübün eski yöneticisi de duygu dolu anlar yaşadı.
Sarı Kırmızılı taraftarın sevgi ve takdirini toplamasına karşın spor kamuoyunun sıklıkla eleştiri oklarına hedef olan oyuncusu Melo, tarihi zafer sonrası A Haber mikrofonlarına konuştu.
É feliz, feliz, né? Acho que a gente merecia essa satisfação, né?
Bugün mükemmel bir galibiyet, mükemmel bir zafer aldığımızı düşünüyorum. Çok şükürler olsun ve bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Baktığınız zaman uzun zamandır bu kupayı kazanmayan bir Galatasaray var. O yüzden bizim için bugünkü maçın önemi daha da fazlaydı. Ama şimdi finale bir adım attık çünkü bizi bekleyen çok çok önemli, daha önemli, daha zor bir maç var. Tabii bakacağız rakibimiz Eskişehir mi olacak, Antalya mı olacak ama ikisi de çok saygıdeğer, çok zor rakipler. O yüzden hala bir maçımız var, hala bir 90 dakikamız daha var bu kupayı kazanmak için. Ama yine aynı bugün gösterdiğimiz karakterle, bugün gösterdiğimiz kişilikle o maçtan da galip gelip bu kupayı Florya'ya getirmek istiyoruz. Ele lá, ele tá beijando você, ele tá beijando de seu olhos.
Ziraat Türkiye Kupası maçlarının klasiği Kupa Günlüğü programına konuk olan eski Galatasaray yöneticisi Abdürrahim Albayrak,
Abdullahi, na realidade, é um cara.
Canlandıracak, heyecanlandıracak.
röportaj sırasında muhabir Emir İşlek aracılığıyla Brezilyalı yıldıza bir mesaj gönderdi.
Oraya gittiği zaman insan böyle bir kendine gelecek.
Rahim in studio agora. Ele lá, ele tá beijando você, ele tá beijando de seu olhos.
Abdullahi, na realidade, é um cara sensacional.
Abdurrahim Bey çok sansasyonel bir isim. Hepimizin çok sevdiği bir isim. Sadece benim değil, bütün takımın çok sevdiği bir isim. Galatasaray'la yaşayan bir isim. Ben buraya geldiğimde Galatasaray sevgisini, bu ülkeyi sevmeyi, Türkiye'yi sevmeyi ve Galatasaray'ı sevmeyi en çok kendisinden öğrendim. Çünkü inanılmaz bir insan. Benim hem kardeşim, hem abim, hem babam, sadece benim değil, bütün oyuncularım, bütün herkesin.
I love you.
Galatasaray eğer başarılı olacaksa, Galatasaray eğer bir şeyler kazanacaksa mutlaka Abdurrahim Bey gibi insanların sayesinde onun bize verdiği motivasyonla kazanacaktır. O yüzden ben de bir kere daha sizin vasıtanızla onu ne kadar çok sevdiğimi söylüyorum. Ve o nasıl bize sarılıyorsa kollarını sıkarak ben de aynı şekilde onu hem sarılıyorum hem de öpüyorum.
E eu tô esperando a janta. Eu tô esperando a janta com a família.
Albayrak, yaşanan duygu dolu anlar sonrası kendisini yönetim kurulu dışında bırakan Başkan Ünal Aysal'a sistemkardı.
Gündeme getirilen ama bu sene özellikle performansı göz dolduran çok önemli.
Ben bütün şimdi soyunma odası olan bütün futbolcu kardeşlerimin hepsini tebrik ediyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Biz onların hepsinden bir aileydik. Ama sevgili başkanımız bir seçim kararı aldı. Niye aldığını da bütün Türkiye'de anlayamadı. Kimse anlayamadı. 2 sene üst üste şampiyon olmuş. Almadı kupa bırakmamış. Çok başarılı bir yönetim var. Çok başarılı bir teknik direktör var. Direktör var, Fatih Hoca var. Ve Florya'da bir aile havası var. Bir ekip ruhu var. İşte bu var işte. Bunu soyunmayla söylüyor. Ama sevgili başkanım ne Galatasaray'a faydası olacak, ne kimseye faydası olacak. Bir de bir seçim kararı aldı. Seçime gitti başkan. Niye gittiğini hala anlamış değilim.
Sizi onlardan kopardı.
Ve bu takım şu anda ben iddia ediyorum bu ekip olsaydı, yani o takım ruhu, o gecemizi biz Ali Durus'la beraber sabahlara kadar bak uyku falan ben onu uyutuyordu Ali Durus. Uyku falan, çünkü ben çok yaşıyorum bunu. Melolar bunu biliyor. Ben onları uyutuyorum, yaşıyorum.
Az önce.